Gece yarısıydı. Sessizlik içinde bir odada yaşlı bir baba diz çökmüş, ellerini semaya kaldırmıştı. Önünde yatan evladı ağır hastalığın pençesindeydi. Babası gözlerinden yaşlar süzülse de oğluna fark ettirmemek için dişlerini sıkıyordu. Çünkü o biliyordu ki babalık, evladın yanında dağ gibi durmaktı. Kalbinden sessizce şu dua döküldü. Ya Rabbi, bu canı ben verdim sanıyordum. Oysa senin emanetindi. Ne olur onun acısını bana yükle, ömrümden al da ona ver. Benim için değil, senin adını zikretmesi için ona sağlık ihsan et. Evladına baktı, küçücükken baba beni bırakma deyişleri gözünün önüne geldi. O gün anladı ki babalık sadece ekmek götürmek değil, evladın imtihanını kendi yüreğinde taşımaktı. Sabaha karşı çocuk gözlerini araladı, dudakları titreyerek "Baba, Allah yanımızda değil mi?" diye fısıldadı. Baba gözlerini kapattı, kalbine hançer gibi saplanan soruya bütün teslimiyetiyle cevap verdi. Evet oğlum, Allah bizimle. Biz sabredersek bu imtihanın sonunda cennette buluşacağız. O an baba anladı. Babalık, evladına rızk vermek değil sadece. En ağır gecelerde bile ona Allah'ın rahmetini hatırlatmaktı. Kendi kalbin parçalansa da evladına sabır, tevekkül ve teslimiyet aşılamaktı. Bir babanın duası hep aynıdır. Ya Rab, evladımı koru. Onu senin yolunda sabit kıl. Bana ne yük verirsen ver ama evladımı İslam'dan ayırma. İşte babalığın en derin sırrı budur. Evlat için ömrünü değil, cennetini bile feda etmeye hazır olmaktır.